Dün afetin yaşandığı esnada ben burada yoktum. Ama her yıl yaşanan bir olay. Yani bizim için sürpriz olmadı. Maalesef her yıl benzer olaylar yaşanıyor. Yaşanan şu, burası çevreye göre biraz çukurda kalıyor. Dolayısıyla çevreden toplanan sel suları burada kanalizasyon sistemi tarafından tahliye edilemediği için su basıyor her yıl. Hem karşıdaki binaları hem bu binaları. Buraya perde beton yapılmıştı. Gördüğünüz gibi yıkıldı her taraf. Yine geçen yıl da aynı şey olmuştu. Burayı basmıştı, hatta burada yine araçlar kalmıştı. Bu yıl yine benzer bir durum yaşandı maalesef. Evet, evet doğru, evet. İlk defa bu kadar yükseldi ama yani daha önceki yıllarda bu kadar yükselmemişti. Bu yıl maalesef böyle birinci kata kadar yükseldi. Yani hatta ikinci katın balkonuna kadar geldi. Yani alt kat, zemin katı geçti ve bir sonraki kata kadar geldi.
Sizin evinizde hasar var mı?
Yok, benim evimde hasar yok ama eve dün giriş yapamadım maalesef çünkü sularla kaplıydı burası. Ablamda kalmak zorunda kaldım o şekilde. Yani umuyoruz yetkililer bir çözüm bulurlar buna. Dediğim gibi her yıl benzer sorun yaşanıyor. Hep de böyle Temmuz, Ağustos aylarında ya da böyle Haziran aylarında, yani yaz sıcaklarının yüksek olduğu dönemde, ben de coğrafyacıyım bu arada. Yani konveksiyonel yağışların arttığı dönemde maalesef bu afet yaşanıyor. Umarım yetkililer buna bir çözüm bulur dediğim gibi.
Biriken sular nedeniyle birçok evde su baskını meydana geldi. Sizler de şu anda görüyorsunuz, sadece evlerde değil, binaların girişlerinde, otoparklarında büyük hasarlar meydana geldi. Tabii dün birçok evde hasar meydana geldiği için ekipler gün boyunca sabah ilerleyen saatlere kadar yoğun mesai harcadılar. Çok fazla hasar meydana geldi. Biriken sular nedeniyle yollar kullanılamaz hale geldi neredeyse. İşte ekipler de tabii bir yandan hasar tespit çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Buradaki yolda da bir çökme meydana geldi, biriken sular nedeniyle. Dün tabii Keçiören'de selin en fazla etkisini gösteren manzaralardan birisi de bu şu an gördüğünüz apartmanın duvarı oldu. Buradaki içeriye biriken sular gördüğünüz gibi duvarın yıkılmasına neden oldu. Orada da ekipler şu an çalışmalarını devam ettiriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.